Bugün sahile gidiyoruz. Ben hemen geri gelirim.
Babaannem çıktı da.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum, ablama bir şey diyeceğim. Abla! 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 Babaanne, ablam balkonda yok.
Nerede ya? Tuvalette o zaman.
Yo, tuvalette de yok.
E nerede ya?
Ben de bilmiyorum.
Aa.
Bak.
Nerede? Bilmiyorum ki.
Yok. Arkadaşlar. Erken açtım videoyu biraz. O yüzden böyle. Ben tuvalete gireyim. Bir geleyim. Ha? O ses neydi?
O da saklandı mı senin gibi? He?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, ben tuvaletimi yapıp geleyim. Sizi şöyle şuraya koyuyorum.
Sen tuvaleti yap.
Arkadaşlar alıp geldim sizi. Evet.
Hadi çık.
Tamamdır. Ay, açtık kapıyı. Anne, kapıyı açık bırakıyorum. Giyiyorum terliklerimi. Evet. Asansörü birisi çağırmış. Şunu da fırlayalım, kilitleyelim, tamamdır. Dışarısı böyle. Park var ama sahil orası değil. Sahil daha uzak bir yer. Babaanne hadi. Arkadaşlar ben bir babaannemi falan bekleyeyim. Ondan sonra videoya devam ederim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kanalımız 17 mi 18 mi aboneye çıkmış. Sizi tebrik ediyorum. Arda'nın macerasını geçiyoruz yavaş yavaş. Hatta geçmiş bile olabiliriz. Geçtiysek size benden çok teşekkür ederim. Bakarım geçtiysek sizin yanaklarınızı Böyle kuş gibi sıkarım. Şaka şaka. Ve arkadaşlar ben yorumlara bakamıyorum. Çünkü daha çok tablette oyun oynuyorum. Gelişiyorum. O videoları sonra çekeyim ki rezil olmayayım diye size. Bu yüzden ablam da geldi. Bilmiyorum. Abla sen neredeydin?
Nasıl yani?
Neredeydin?
Balkonda.
Balkonda yoktun. Hangi balkondaydın?
Ön balkonda.
Ön balkon derken?
Yani salonda.
Ha, salondaki biz orayı unuttuk ya. Ben salondakini unuttum. Videoya el salla.
Babaannesi de bir şey dedi.
Efendim. Efendim.
Akşam süsü tutalım, markete uğrayalım sana.
Tamam. Bu akşam burada mı kalacağız?
Buradasın.
Ana ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, tablete bir şey olmasın diye kılıfı kapatıp videoyu kapatıyorum. Sonra tekrar çekeceğim, şaka şaka. <laughs> Yeterince iyi çekmek istiyorum. Hep yerleri çekiyormuşum. Artık daha dikkatliyim. Size bunları söyleyeyim.
Aa, telefonum kaldı.
İn, in, in. Evet, ablamın yanına geldik bile. O kadar yavaş iniyormuş ki. Abla, manzarayı kapatıyorsun ha. Sağ ol. Evet, ben buradan ineyim. Burası biraz tehlikeli. Şöyle inmeye başlayalım. Abla, şeye çıkmıyorum şuraya. Tamam mı?
Dışarı çıkma, burada dur.
Evet, şuraya çıkmıyorum bak. Yola. Arkadaşlar burası diğer tarafa geçiş. Diğer tarafta da var. Bu tarafta yok. Burası böyle. Orada taşlık bir alan var. Ama ben şu tarafı gezdiriyorum ve bu tarafı da gezdireceğim. Arkadaşlar gidelim, size gezdirmek için her şeyi yapıyorum. Burası böyle, arkaya gitmek istemiyorum. Çünkü <laughs> sonra giderim, kaybolurum falan. İşte o yüzden. Neyse size arkadaşlar burada çok kötü bir dışkı var ya. Koku. Dışkı var. Dışkı kokusu var. Burası da böyle. Niye burası da? Sizi oranın içine atıyorum. 1, 2, 3. Ay. Aldım arkadaşlar. Neyse geri dönelim. Geldiler mi? Ha, gelmişler.
Arkadaşlar bakın. Gece oluyor. Sabah oldu, gece oldu. Öğle oldu. Akşam oldu. Sabah oldu. Bakın ne kadar parlak. Arkadaşlar sizi öldürüyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar öldünüz şu anda, cennettesiniz, görüyor musun? Şaka şaka. Bekle.
Videoyu durdur.
Niye?
Gidene kadar çekecek mi?
Biraz çekeceğim.
E kendini çek bari.
Ya dışarıyı çekiyorum, gezdiriyorum hem.
Ver ben seni çekeyim.
Ver seni görsün.
Tamam.
Arkadaşlarım görsün. Ben FULLTUNA.
Allah bazı parmağımla gösterdiğim şeyleri zoomla, tamam mı?
Yüzünü bir gör. Aşağı sahile iniyoruz falan desene, konuşsana.
Aşağı sahile iniyoruz arkadaşlar. Zaten videonun başında söylemiştim size. Sahile gidiyoruz diye. Evet. Burada çaycı var, canım çekti.
Aa. <laughs> Çayı çekti canı. <laughs> Hadi ben sana ileride bir çay söyleyeyim. Ya dondurma ya çay.
Dondurma.
Dondurma.
<laughs>
Arkadaşlar dondurma mı çay mı yoruma yazın. Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Dede bu çay çekmiş canı.
Bence dondurma ama çay da güzel ya.
Ay vallahi dede bu, yemin ediyorum.
Bence çay. Çay hadi çay.
Bir tane evde dede var. Bu ikinci dede. Okan dede var. Bu da Tuna dede.
Ya ben dede değilim.
Daha değilsin.
Niye dede dedin o zaman sen dede?
Çay istedi ya, onlar öyle diyor.
Ha.
Çay, dedeler çay.
Türk olduğu için çay istedim.
Evet.
Yoksa istemem. Dondurma güzel de. Ben Türk olduğum için çayı tercih ederim.
Türk olduğu için.
Yoksa gider dondurmayı alırım.
Nereye gidiyorsun?
Buradan gelin, yol burası.
Ha.
Çöpleri çektiriyor. Gelsene buradan.
Müzeyyen sinirlendi.
Çöplerin yanından ileride diyor.
Kameraya el salla.
Aa kim? Ben mi? Beni çek.
Allah, araba geliyor.
Yalan.
Arkadaşlar burası böyle bir park. Zoomla abla.
Daha park görünmüyor.
Ben zoomla deyince zoomla bazı yerleri. Zoomla bak. Zoomla.
Bu babaannem benim, süper babaannem dersin. Fırtına babaannem.
Tamam bırak zoomlamayı.
Bir gün Fırtına babaanne dediler bana.
Tamam ben biliyorum. Kim dedi?
Denizdeki.
Ayaklarını büyütüyor. <laughs>
Anne 5 dakika parkta dursak olmaz mı?
Hayır olmaz. Sahildeki parkta dururuz.
İyi tamam, sahildeki parka gidiyoruz arkadaşlar.
Sahildekine gidiyoruz.
Niye koşuyorsun? Dur ben seni çekiyorum.
<laughs> Arkadan araba geliyor.
Sen niye koşuyorsun?
Sen koşuyorsun diye ben de koşuyorum. Arkadan araba geliyor. Kenara geçelim. Şöyle. Ya önüme geç sen. Ki çekebil beni. Evet arkadaşlar, yeni yürüyüşüm nasıl? Beğenen.
Hep yürüyüş çekti diyecekler. Bu nasıl çekmedi video bize?
Ne yapıyor bu çocuk?
Millet bu yani sevde sevde bıkacak.
Niye?
E ne yürüyüş mü seyredecekler?
<laughs> Şaka şaka.
Şimdi markete gideceğiz.
Markete gidecekmişiz. Bakalım neler alacağız.
Süt alacağız. Peynir.
Dönerken alırız.
Tamam işte.
Ha.
Sütle peynir alacağız.
Süt içtiğim için bazen yani hatta bayağı içiyorum. Ben genelde içiyorum.
Bir akşam bir sabah şimdi iki tane süt alalım.
Evet. Bazen öğlen de içiyorum ben.
Aa, kırmızı niye bağlamışlar öyle çiçek?
Ana.
Baba şey bağlamışlar.
Toplamak içindir.
Soğan torbası bağlamışlar. Aa, bu ne ya? Oy. Önündeki.
Evet. Biz bir ilerleyelim, gelelim.
Oy.
Abla durdur videoyu.
Uy. Allah Allah.
Arkadaşlar geri geldim. Abla alır mısın? Dur. Tamam, ben ekranı ayarlayayım. Parlaklık ortada kalsın. Şöyle tamamdır. Al. Parlaklığı ayarlasana. Ben ayarlayamadım. Ortada yap.
25.
Evet arkadaşlar, şimdi markete gireceğiz. Alacağız. Ben buradan çıkıyorum. Daha çok burayı seviyorum. Güzel değil mi? Bu markete girmeyecek miyiz babaanne? Ha? Ha? Arkadaşlar diğer markete gireceğiz.
Can, can.
Yerine gireceğiz.
Beni de çekiyor ya, beni çekiyor.
Seni çekmiyor mu?
Ha.
Buradaki markete işte Cem. Cem'imiz burada. Ver biraz ben çekeyim. Beni çek dediğim zaman çekersin. Arkadaşlar içeri giriyoruz. İçeri girdik.
Arkadaşlar bunların hepsini yiyen onu like atsın.
Ben nerede biliyorum?
Babaanne metro alalım mı?
Sen metro yemiyorsun ki.
Hayır yiyorum. Yemiştim. Dünyaya en zor gelmiş bu marka.
Bunu mu yiyorsun sen?
Evet yiyorum.
Emin misin?
Vallahi yemiştim bir kere. Arkadaşım vermiş.
Buna içimine mi alıyoruz?
Evet işimin o veya mis süt.
İçimine. Hadi gel seni de alalım.
Tamam.
Babaanne.
Arkadaşlar bunlar en iğrenç Pringles. En sevmediğim Pringles'lar. En sevdiğim soğanlı. Siz hangi Pringles seviyorsunuz söyleyin. Evet.
Şu anda ne kadar abi? 225 lira.
Bu ne? Sucuk koktu, canım çekti.
Ne?
Sucuk koktu çünkü.
Özdeniz.
Arkadaşlar.
Özdeniz değil mi?
Evet Özdeniz. Bu taraflarda neler varmış?
Bak turşu. Çok seversin sen.
Evet arkadaşlar kesinlikle turşu çok severim.
Bayılırsın sen turşuya.
Özdeniz.
Arkadaşlar şimdi sizi turşunun içine sokuyorum.
Orta olsun ya.
Bismillah. Arkadaşlar sokamadım ablamın yüzünden. Gider misin diye.
Buna gel bakayım.
Ya.
Bir tane iki çeşit varmış. Bir sert bir yumuşak. Hangisi be?
Yumuş.
Sert alıyoruz biz. Tatsın bir.
Sert.
Ha?
Ama bak bakayım bunlar.
Şimdi perilenecek senin yüzünden. Tat. Biz bundan yiyoruz sertten.
O sert mi?
Bu.
Bu.
Tamam.
Bu sert olan değil mi? Yumuşak mı?
Hayır.
Sertten de.
Sert. Sert daha iyi o zaman.
Aynı be.
Sertten de bakalım bir.
Bu zaten sert işte.
Ay.
Yumuşak.
Arkadaşlar ben geliyorum. Bu işi hallettikten sonra.
Bekle dur, sertten bakacağız.
Tamam.
Biz sert alıyoruz diye biliyorum ben ama.
Sert daha güzel.
Sert mi?
Ay şurada.
Aha.
Sert sert.
İyi sert olur.
Arkadaşlar nasıl canım sucuk çekiyor ya. Şöyle biri ısıracaksın.
Seni çekiyor.
Aa.
Aa.
Ya çekilir misin?
Çekmesene babaanneme.
Ya kameranın önünden çekilir misin?
İstemiyor ama babaannemi çekme.
<laughs> Tamam.
Buraya gel.
Arkadaşlar sizi turşunun içine sokamamıştım gene.
Buraya gel.
Sokacağım 1, 2, 3. Arkadaşlar turşunun içine girdiniz az önce. <laughs> Arkadaşlar size bir özel güç göstereceğim.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Zıplıyorum ve ışınlanıyorum. 1, 2 ve babaannemin yanına
Aynen, aynen.
Hadi gel.
geldik.
Aynen, aynen, aynen.
Hadi.
Kesin öyle olmuştur, aynen.
Sen istiyorsan
Babaanne sen önden gitmesen mi?
Ben bunu alacağım ben kendime.
Çünkü videoya çıkıyorsun da.
Beni çeksen, babaannemi çekme.
ben olduğumu söyle, benim olduğumu söyleme.
Sen babaanne değilsin artık. Domates salçası.
Domates salçası isteyen.
<laughs> Arkadaşlar ben arada düşüyorum. Ablam da gülüyor saçma saçma. Yani bir insan düşünce birisi güler mi?
Güler tabii ki.
Komik mi?
Evet.
Vurma popoma, acıyor. Yapma. Takipçilerimin canı acıyor. Yapma.
Bağırma be.
E yapmasın.
Bağırma. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar biz çıkalım. Oo, burası serin baya. Ya. Çekerim sizi.
Bağırma Çınar.
Sen de yapma. Fotoğrafını çektim.
Artık ben de ünlüyüm.
Yo.
Niye sen ünlü değil misin?
Çekiyorum. Çektim.
Bir de böyle çek.
Çektim. Daha çekmem. Sonra depolama alanı bitiyor.
Dım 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 ses.
Arkadaşlar burası ne? Ya yapma şunu. Burası ne? Neyse çekilelim de. Arkadaşlar domates var mı burada? Aa, karpuz. Yer misiniz? Alın yiyin. Sizi içine sokuyorum. 1, 2, 3. Hop. Geri döndük. Neyse. Hep geliyoruz. Gidiyoruz yani. Kolay. Ben buradan çıkacağım. Heh, çıktık. Evet arkadaşlar. Cem'den çıktık şu anda. Allah'ım yarabbim. Şu tipe bakın ya. Şu tip ne ya? Uzun saç tarzı. Arkadaşlar videoyu biraz da böyle çekeceğim. Yakında. Böyle hiç güzel olmadı. Eski hali daha güzel. Tamamdır. Ablama veriyorum. Abla önce videoya selam verir misin?
Vermem.
Hayır, sen videoda gözükmek istemiyor muydun? Yani arkadan senin gelmen gerekiyor.
Arkadan görüyor. Arkadan görüyor. Hadi karanlık burası.
Arkadaşlar geri döndük. Siyah kim? Gel. Gel. İşe yaramadı taktiğimiz. Öf ya. Ya ne yapıyorsun?
Bu kadar şey 145.
Ne yapıyorsun?
145 lira.
Devir kötü.
Vallahi çok kötü oldu. Ne olacak öyle?
Arkadaşlar sanırım Arda'nın macerasını geçtik.
Nasıl yiyeceğiz?
Eğer geçtiysek de size çok teşekkür ederim.
Sert yumuşak bakmayacağım vallahi. Yiyeceksin artık.
Bir alkış alalım. Tabii alkış efekti koyamadığım için buraya.
Arkadaşlar challenge yapalım. Sarı dışında hiçbir şeye dokunmak yok. 3, 2, 1 başla. Ama itmesen de benim hile olur.
Çok kısa videoda durdur ya bir şey çeker.
20 dakika video oldu zaten.
Yeter kapat.
Hayır kapatma.
Kimse izlemeyecek ki bu kadar.
Kapatma. Su geç.
20 dakika kim
Bazı insanlar 30 dakika veya 1 saat, 2 saat çekiyorlar. 1 milyon izlenme like falan alıyor.
Sen 1 milyon izlenme mi alacaksın?
Evet. Arkadaşlar geri döndük. Biraz ilerleyelim dedik. Ondan sonra açarız dedik ve challenge'ımıza devam ediyoruz. Ama sen de yapsana o challenge.
Arkadaşlar kamerayı kapattığımda Tuna sarıların dışına çıktı.
İnsanlar ki insan
Ya o sayılmaz ama.
Öyle bir şey yok.
Video da sayılıyor.
Yo.
Bana ne ya?
Yo.
Bana ne?
Kaybettin ki.
Aa, niye karanlık burada?
Olsun.
Buraya gel.
Geliyor.
Ne yapacaksın şimdi? Öldün. Sarının dışındasın.
Ya öf ya.
Babaanne şurası boş. Şurası.
Ben alacağım dondurma var. Arkadaşlar ben buradan çıkayım mı?
Hayır.
Bu arada hala video açık mı?
Evet.
He, tamam.
Oturuyoruz.
Dondurmaları çek.
Arkadaşlar ben kesinlikle limonlu karadut ve böğürtlenli yiyorum.
Hadi gel oturalım.
Kesinlikle.
Pardon.
Ay.
Bani videoda gözüküyor muyum iyi? Bak bakayım.
Gözüküyorsun. Çok geriye gitti. İleri gel biraz.
Arkadaşlar dondurma yiyoruz şimdi.
Çok karanlık burası niye?
Şimdi dondurma yerken kendim çekeceğim böyle bir saat.
Bağırtıyormuşlar.
Evet. Bir ara durduracağım tabii.
Daha şeyi çekmemişler böyle. Karanlık onun için.
Bakayım bir ben karanlık mı diye. Yo hiç de karanlık değil.
Senin değil be, burası karanlık.
He. Arkadaşlar bunun dondurması çok güzel. İsteyenler, İstanbul'da yaşayanlar
Dondurmamı gösteriyorum ya.
ya ayı gösteremezsin.
Gösterdim ki.
Ama ben zorla çektim. Arkadaşlar alın bir tane yalayın.
Bırak bir konuşsun insanlar.
Yala bak.
Bırak sataşma.
Nasılmış arkadaşlar tadı, ben sevdim. Neyle olduğunu söyleyeyim, çikolatalı. Ama bir... Arkadaşlar dudaklarım komikse abone olup like atın.
Arkadaşlar 13 aboneydik bir ara. 12'ye düştük. Sonra 20'ye çıkmıştık. Ama 20'ye çıktığımız gözükmüyordu. Şu anda 16 abone gözüküyoruz ve 16 aboneyiz. Hatta 17. Evet. Arkadaşlar ben dondurmayı biraz daha yiyeyim geleyim. Çünkü böyle olmaz. Yuh babaanne yuh.
Akıyor, akıyor, akıyor.
He. Arkadaşlar ben biraz daha yiyeyim geri gelirim. Arkadaşlar geri geldim. Dondurmayı bayağı bir yedim. Arkadaşlar videoda bir yeri keseceğim. İzliyorum.
Eda teyzemlerin odası.
Hmm. Geniş, büyük.
O ne?
Sehpa gelmiş onu atmış.
Bakayım, onu bakayım.
Eda teyzemlerin evi. Taşındı ya onlar.
Ne?
Herhalde.
İstanbul'da mı? Yani Ha.
Evet.
Kapandı bu.
Ne? Hayır, şu anda devam ediyor. Az önce durdurdum. Şimdi yeniden başlattım. Yani kaldığı yerden devam ediyor.
Ama karardı.
Hani bakayım. Ha. O şundandır. Bu da çok parlak oldu. Ve şundandır. Ekran parlaklığını çok kısıyor bak.
O zaman al içeride çekelim asistan alsın. 10, 15.
Artık kapa be ya.
Açılmıyor. Ya. Heh.
Biraz daha aç.
Annem arıyor.
Hayır, bu kadar olur önce.
Görüntülü yap.
Arkadaşlar ayarladım, o yüzden uzun süredir öyle oldu.
Altınbaşak, Ünyelilerde.
Al.
Geri geldim. Annem aradı, yakalandık.
Bitirmişsin ya.
Ya benim bir top ne olacak?
Abi.
Kendisine dubleks iki top almış.
Sen yiyemezsin iki top ya.
Yer misin?
Geldim.
Aa.
Bu aldırtmadım.
Aa. Neyse başka zaman.
Arkadaşlar geri döndüm. Bu video 24 dakika olmuş. Ve size de bir şey göstereyim. Bir benim diz kırmama bakın. Çıkar gel. Şöyle.
Hadi.
Bekle. Bir de şuradaki diz kırmaya bakın. Bekle. Bir de buna bakın. Bakın ne kadar az, gördünüz mü? Bir de buradan çıkayım ben sizin için. Bekle. Bir şey diyeceğim, tabletin şarjı bitti.
Oley.